Gençler, şu ana kadar babanıza sevdiğinizi dile getirmiş miydiniz?
Yok.
Hayır.
Vallahi bak, şansını dene. Tutar tutmaz. Orası ayrı ama sen şansını dene.
Selamünaleyküm baba.
Ne var?
Selamünaleyküm baba.
İnşallah, ne oldu baba?
Baba ben ben seni seviyorum. Çok seviyorum.
Ha, çok seviyorum. Ya, karakolda mısın? He?
Yok.
Adam öldürdü.
Yok.
Ya ne yaptı?
Ne şöyle içimden geldi. Baba küfür etmesek.
Söyle, neredesin lan?
Ne şöyle gezeyim.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Alo.
Alo.
Ayıbım.
Baba ben seni seviyorum ya.
Yok, beni sevme oğlum.
Tamam baba.
İçim yanar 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 yanar.
Alo.
Alo.
Evet.
Ben seni seviyorum.
Ne?
Hani Murat Murat.
Oğlum mu? Bu oğlumun kardeşi.
Ha.
Ee, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Adamın dibisin, evin direğisin baba. Baba.
Telefonla babanızı arasanız sesli bir şekilde babacım seni seviyorum, Allah seni başımızdan eksik etmesin gibi bir arama yapabilir miyiz?
Yapabiliriz, sıkıntı yok. Selamünaleyküm baba. Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Hadi. Hadi hadi.
Ee, baba seni çok seviyorum. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Seviyorum seni Ekrem.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Evet arkadaşlar, peki siz babanıza karşı en son ne zaman sevdiğinizi söylemiştiniz? Yorumlara yazmanızı bekliyoruz.